Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd alemlerin Rabbi Allahu Teala'yadır. Salat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Güzel kardeşlerim, Hazreti Habbab bin Eret'in hayat hikayesi tam bir serüvendir. Daha küçük yaşta, daha çocukken kabilesine baskın yapılmış. Habbab, baskın yapan zorbaların eline düşmüştü. Sonra köle pazarında satılmak için Mekke'ye getirilmişti. Bu gürbüz, bu yiğit çocuk Mekke pazarında köle olarak satılmıştı. Artık o bir köleydi. Özgürlük gibi en büyük nimetten mahrum edilmişti. Yiğitlerin asla kabullenmeyeceği bir konuma düşürülmüştü. Sonra bir meslek dalında çalışıyordu. Mahir bir usta olmuştu. Bir demir ustası olmuştu. Kazanıyordu. Hem de iyi kazanıyordu. Ama kazancın bir anlamı yoktu. Sahibi tüm kazandığını elinden alıyordu. Habbab hem özgürlükten mahrum edilmişti, hem de dünyalık kazanmadan da mahrum edilmişti. Ama ruhu kıpır kıpırdı. Ruhu hayatın anlamını sorguluyordu. Özgür olsa bile, çok kazansa dahi hayat istediğin gibi zevklenmekten mi ibaretti? Özgür olsa bile, çok kazansa bile hayat istediklerini gerçekleştirmekten mi ibaretti? Hayat dünyalık kazançtan mı ibaretti? Habbab hayatın ve ölümün üzerine düşünüyordu. Onun bu arayışları sürerken Peygamber Efendimizin insanlığı Allah'a davet etmeye başladığını öğreniyordu. Habbab bu davete gönül veriyor, kulak veriyordu ve Habbab imanın aydınlığına ulaşıyordu. Hayatın ve ölümün anlamlarını kavruyordu. Yalnız değildi. Bütün zerresinde hissettiği Rabbi vardı. Artık dünyanın ağır halleri onu fazla etkilemiyordu. O Rabbine dayanmıştı. O Rabbine sığınmıştı. O Rabbine dertlerini anlatıyordu. Rabbine dayanan başka dayanak arar mıydı? Rabbini bulan başka arayışlara girer miydi? Ya Rabbini bulamayan ne bulmuş olabilirdi? Bulduğunun sahici bir anlamı olabilir miydi?
Mekke günlerinde Allah uğrunda nice cefalar çekiyor, nice işkencelere mahkum ediliyordu. Ama hayat akıyordu. Zaman nasıl da sürekli geçiyordu. Şimdi Peygamber Efendimiz ve şerefli arkadaşları Medine'delerdi. Medine İslam'ın otağı oluyordu. Medine İslam'ın ilk vatanı oluyordu. Medine insanlığın ilk sükun ve huzur adası oluyordu. Habbab, süruru huzur kenti Medine'deydi. Artık Habbab alemlere rahmet Peygamber Efendimiz'le daha yakındı. Meclislerde onun yanı başındaydı. Namazlarda saflardaydı. Cihatlarda peygamberin çevresindeydi. Pervanesiydi. Onların ruhunda, onların gönlünde onun gibisi yoktu, olamazdı. Onu gören, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi gören şunu söylemekten kendini alamıyordu ya, ben ne ondan önce ne de ondan sonra onun gibisini görmedim. Peygamber Efendimiz ebedi aleme göç eylediler. Ve Habbab için hayatın en büyük acısı buydu. Bu ayrılık, bu firak dayanılır gibi değildi. Onun gönlü, gözü artık hep ebedi hayattı. Kısacık fani dünyada beraber olduğu Allah'ın sevgilisi ile asıl sonsuz alemde beraber olmak istiyordu. Duaları hep bu yöndeydi. Şimdi Habbab varlıklı bir haldeydi. Dün Mekke'de mağduriyetler içindeydi. Şimdi Medine'de ciddi bir mal varlığına ulaşmıştı. Şimdi Habbab malla imtihan edilecekti. Dün Allah yolunda cefalarla, ezalarla imtihanlara tabi tutulmuştu. O imtihanları alnının akıyla vermiş gibiydi. Şimdi ise malla, varlıkla, zenginlikle imtihan ediliyordu. Onun önünde model peygamberdi. Hayatın her karesinde hep ona bakardı Habbab radıyallahu anh. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mal konusunda zirve boyutlarında infak içindeydi. Vermekten huzur duyardı Peygamber Efendimiz. Vermeden duramazlardı. Vermemekten korkarlardı. Allah'ın verdiğini Allah'ın kullarından sakınmak mümkün müydü? Hele ihtiyaç sahiplerinden uzak tutmak nasıl mümkün olabilirdi? Yoksa yarın bunun hesabı verilebilir miydi? Peygamber Efendimiz verdikçe gönlü enginleşirdi. Verdikçe gönlü inşirah bulurdu. Habbab radıyallahu anh, peygamberin mal konusundaki tutumunu çok iyi bilirdi. Kendisi de olanca gücüyle aynı çizginin insanı olmalıydı. Müslümanlar zenginleşmişlerdi. Ama yine muhtaç olanlar vardı. Yaşlılar vardı, yetimler vardı, işsizler vardı, yetiremeyenler vardı. Onlara nasıl ulaşılacaktı? Habbab insanların eziklik duymasından son derece çekinirdi.
İnsanlara gidip ihtiyaçlarını soramazdı. Bu onun çok ağırına giderdi. Habbab, fakirlik nedir çok iyi bilirdi. Muhtaçlık nedir çok iyi bilirdi. Dertli nedir çok iyi bilirdi. O bunları zamanıyla derinden yaşamıştı. Bir yol bulmalıydı. Kendisiyle ihtiyaç sahipleri arasında bir köprü kurmalıydı. Bu ince bir yol olmalıydı. Gönüllere sıkıntı vermeyen bir yol olmalıydı. Habbab bunu düşünüyordu, derdi buydu. Derken gönlüne bir yol düşüyordu. Yöntemi bulmuştu, çok sevindi. Hemen uygulamalıydı. Bir odasının kapısı dışarıya açılıyordu, yola açılıyordu. Dinarlarını, dirhemlerini, yani paralarını bu odaya koyacaktı. Odaya bir raf yaptırıyordu ve dirhemlerini, paralarını bu rafa koyuyordu. Bunu çevresine sessizce duyuruyordu. İhtiyaç sahiplerinin o raftan ihtiyaçları miktarınca alabilirlerdi. Bunu fısıltıyla yaymıştı. Artık bu oda 24 saat açıktı. Ve bu rafta hiç para eksik olmuyordu. Habbab güzel bir mümindi. Ahiret kaygısı derindi. Yarın büyük hesap gününde hali nice olurdu. En büyük kaygısı buydu. Onun nice arkadaşları ciddi bir mala kavuşmadan ahirete göç etmişlerdi. Allah için yaşamışlardı. Allah için mücadele etmişlerdi. Ama mal varlıkları da olmamıştı. Sanki onlar Allah için yaptıklarının karşılığını ebedi alemde alacaklardı. Zira burada ciddi imkanlar olmamıştı. Habbab böyle düşünüyordu. Habbab bu noktayı ciddi ciddi düşünüyor ve bu konu onu tedirgin ediyordu. Habbab daha bu dünyada nice imkanlara kavuşmuştu. Ciddi boyutlarda zenginlik elde etmişti. Sanki Habbab'a Allahu Teala daha bu dünyada onun Allah için yaptıklarının ücretini vermiş gibiydi. Öbür alemde, asıl alemde elleri boş mu kalacaktı? Orada mahrumiyetler içinde mi olacaktı? İşte bundan için için tedirgin oluyordu. O zaman bir şeyler yapmalıydı. Mal konusunda bir şeyler yapmalıydı. Dün Allah yolunda hayatını ortaya koymaktan çekinmemişti. Ne gerekiyorsa yapmıştı. Şimdi sıra maldaydı. Malını Allah yolunda tasarruf etmeliydi. Hem de ince ve asil bir yolla. Allah'ın kullarını incitmeden, gönüllere gölge düşürmeden yapmalıydı. O yol, evinin yola açılan odasını ihtiyaç sahiplerine açmaktı. Rafın üzerine dinarları, dirhemleri koymaktı. 24 saat o oda açık olmalıydı. Habbab da bu zarif usulü gerçekleştiriyordu. Ola ki böylece malla olan imtihanını alnının akıyla vermiş olabiliyordu. O kendine düşeni ciddi boyutlarda yerine getiriyordu. Kendine düşeni yapıyor, sonra da Rabbine için için niyaz ediyordu. Bu yaptıklarını kabul buyursun diye.
Artık Habbab'ın yaşı 63'lere yaklaşıyordu. 63 yıl geride kalmıştı. Derken Habbab hastalanıyordu. Giderek takattan, dermandan düşüyordu. Ağrılar şiddetlenmişti. Ağrıları yanlışlarına bedel olsun diye, günahlarına kefaret olsun diye için için inliyordu. Rabbine istiğfar ediyor, daima bağışlanmayı niyaz ediyordu. Yaşı 63'tü. Dönem Hazreti Ali Efendimizin dönemiydi. Hastalığı iyice ilerlemişti. Peygamberin çevresinde, Mekke'sinde, Medine'sinde, caddelerinde, cihat meydanlarında, meclislerinde, mabetlerinde pervane olan Habbab şimdi gözlerini yumuyordu. Artık bu gözler öbür alemde açılacaktı. Ola ki hasretiyle yandığı, gönlü ayrılığından şerha şerha olduğu peygamberine vasıl olacaktı. İmanın aydınlığında, içinde Rabbini duya duya bir kulluk ikliminden geçen bir hayatı vardı. Artık Habbab ebedi alemdeydi. Mekanı cennetler olabilirdi. Allah'ın ihsanı sınırsızdı, sonsuzdu. Yolumuz peygamberin bize açtığı yoldu. Yolumuz Efendimizin şerefli arkadaşlarının yoluydu. Bu duyuşlarla, bu düşüncelerle hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.